Oluşturulan bir teklife doküman bağlamayı ve teklifle birlikte bu dokümanın mail olarak gönderilmesini anlatacağım. Bir teklif hazırlayalım. Bunun için işlemler, teklifler, verilen teklifler dedikten sonra verilen tekliflerin yanındaki ekle butonuna basıyoruz. Teklif hazırlayacağımız müşterinin cari kartını seçip başlık açıklamasını üç noktaya tıklayarak şablondan seçiyoruz. Teklif durumunu belirtiyoruz. Hazırlanıyor diye. Teklif geçerlilik tarihi için artı tuşuna basıp kaç gün geçerli olacağını yazıyoruz. Daha sonra da teklifte belirteceğim ürünleri seçiyoruz. Evet, E R P yazılımı seçelim. Ek notlarımı ekliyorum. Kaydediyorum ve teklifi bu aşamada onaylıyorum. Şimdi bu teklife doküman bağlamak için burada sağ tıklayıp doküman bağla kısmına gelip yine mouse'la tıkladıktan sonra doküman ekle butonuna basıyorum. Orijinal dokümanı buradan bu ürüne ait teknik resim olabilir, kullanım kılavuzu olabilir. Bunu bir doküman olarak buraya ekliyorum. İstersem bir doküman grubu seçebiliyorum. Bununla ilgili açıklama yazabiliyorum ve ekle butonuna bastığımda seçtiğim, açıklamasını yazdığım, grubunu seçtiğim doküman veri tabanına kaydoluyor. Evet, buradan çıkıp onaylı teklifimi kullanıcı tanımlı tasarımlardan birini seçerek ekrana yazdırıyorum. Daha sonra da teklifimi e-posta gönder butonuna basarak yine gerekli başlık ve açıklamaları bu alana yazdıktan sonra mail butonuna basıp cari karttaki müşteri firmanın mailini buradan seçebiliyorum. Daha sonra konuyu yazıp teklifi gönder butonuna basarak gönderiyorum. Evet, mail gönderildi. bilgi et ben bilgisayar nokta com'a. Şimdi gidip bu mailin evet, e, karşı tarafa nasıl aktarıldığına bakalım. Evet, gördüğümüz gibi mail imzayla ve yazdığımız başlık ve açıklamada geldi. Teklifimiz burada ve teklife eklediğimiz dokümanımız da burada. Evet, oluşturulan bir teklife doküman ekleme ve teklifle birlikte dokümanı mail olarak gönderme bu şekildeydi. Görüşmek üzere.
KOBİ E R P ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİ E R P.